Selam balıkçı dostlar. Bugün günlerden 17 Temmuz Pazartesi. Sabahın ilk ışıklarıyla nereye indik? Dün akşam güzel bir balık avı yaptık. İnşallah bugün de nasip olur. Serhat kardeşimle beraber. Kardeşim rast gelsin, avın bereketli olsun.
Bereketli olsun hepimize.
Herkese rastgele diyoruz. Sabah sabah suyu dövüyoruz. Hayırlısı olsun inşallah. Nasibimiz varsa bir şeyler alırız. Karşı kayada da Rasim Öztürk, Murat Özkaptan var. Vurdu mu? Evet. Serhat su üstü atıyor. Aldı. Aslan kardeşim benim be.
Aldım.
Helal. Videoyu çekerken Serhat kardeşim yapıştırdı su üstüyle.
Boy güzel abi.
Oo, güzel balık.
Olta suda olan herkese rastgele diyoruz arkadaşlar.
Kardeşim, şöyle Siftahı yaptı kardeşim.
Siftah başladı.
Güzel balık.
Sakin ol.
Lüfer. Gösterelim oğlum kardeşim.
Bak abi.
Oo, 10 numara, 10 numara.
Balık gayet
Hadi bakın, bereketli olsun. Devam biz. Evet arkadaşlar, 17 Temmuz Pazartesi, Serhat kardeşim ikinci balığını yapıştırdı. Of of of, çok güzel. Bu da lüfer. Çok güzel. Helal olsun kardeşime be.
Eyvallah abi.
Ay, adam tutuyor ya.
Dur.
Dur lan dur, gaz verme. Tebrikler kardeşim. Bakayım göstereyim.
Eyvallah
Balığı. Of, 10 numara. Panicprey değil mi?
Aynen öyle.
Su üstü.
Panicprey V2.
V2 panicprey.
Ayıptır söylemesi. Uzak. Yani uzak değiliz bu spora. Uzun zamandır gelemedik sadece. Allah'a çok şükür.
Sahalara geri döndü kardeşim benim.
Eyvallah.
Bereketli olsun.